Koray, balayı için sadece Ege ve Akdeniz mi düşünülmeli yoksa farklı rotalarda var mı?
Farklı rotalar da var. Kişinin ne istediğiyle alakalı değişir bunlar. Mesela şu anda Mısır çok popüler. Mısır'daki otellerin kalitesi de Türkiye'deki otellerin kalitesine hemen hemen yaklaştı. Çünkü çoğu otellerin işletmecisi Türk. Buradan giden personeller, buradan giden aşçılar çalışıyor. Yeme içme konusunda da bizim damak tadımıza yakın durumda. Ve Mısır şu anda Türkiye'den çok daha ucuz fiyatlara satılabiliyor. Ve Mısır'da da sezon aralığa kadar devam ediyor. Deniz soğumuyor. Bunun dışında uzak doğu turları yapılabilir. Bali, Phuket, Seyşeller olabilir. Japonya çok moda. Japonya'ya gidilebilir. Vizesiz özellikle şu anda Japonya'ya giriş. Şu anda Türk lirasına göre de her şey çok ucuz durumda Japonya'da. Maldivleri önerebilirim. Maldivler yine erken rezervasyonda erken alınırsa uygun fiyatlara alınabiliyor. Phuket aynı şekilde. Phuket Bangkok turları da var. Bu da erken rezervasyonda uygun fiyatlara alınabiliyor. Daha egzotik bir deneyim bekliyorlarsa Fas'ı da önerebilirim. Marrakeş bunun için güzel bir tercih olacaktır.